Bugün sizlerle Everest'e çıkacağız. Neden Everest'e çıkacağım derseniz, sorarsanız. Çünkü Everest'e çıkarsam bana bir milyon dolar, bir milyon elmas vereceklermiş. O zaman hemen gidelim. Tarifini gösterdiler onun yerini. Şurada bir yerde olması lazım. Aha. Şurada galiba. Evet. Orada. Aha bak, karlar gelmiyor. Başladı. Aha, burada başlangıç yeri. Şöyle yeniden olmasın. Çok acıktım. Ve burada eşyalarımız var arkadaşlar. Hemen şunları alalım. Bunları bize vermişler ne olur ne olmaz diye. Yiyelim. Hayvan gibi acıktım, o yüzden hemen yiyeceğim bunları. Canım da olsun. Şunu alalım. Yeniden de unuttuğumuzu aldık. Ya ben ilkten gittim. Açın şurayı ya. Tozlaşmışlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Allah, donuyorum ben. He. Abi ben donuyorum. Abi söndürün beni. He, tamam. İlkten gidiyorduk valla. <laughs> bir milyon doları kaybediyorduk. <laughs> Böyle böyle geliyor. Tozlaşmış kara dikkat edeceğiz. O yüzden şuna şöyle. <laughs> Kenardan kenardan tırmanacağız. Burada yok değil mi? Tamam. Ama aha burada var bak. Ben çıkar. <laughs> Tamam şöyle şöyle. Tamam, burada rahatsız. Burada çok yok yok şu an. Bir kere dışarı çık, dönüşü yok. Allah Allah. <laughs> Aha bak şurada da var. <laughs> Aha yeni yer buraya herhalde. <laughs> Hemen şöyle gidelim. Hoppa. Aha yeniden doğma noktamız herhalde buraya. Evet. <laughs> Daha çok yolumuz var bizim buraya yeniden doğma noktamızı ayarlayalım. Uf, dinlenmeyeceğim orada, ben gideceğim ya ama çok acıktım, dinleneceğim. Biraz canımızın dolmasını do, do, <laughs> canımızın dolmasını bekleyelim. Tamam ya, o kadar can yeter. <laughs> Çok cana gerek yok zaten, ben hallederim her şeyi ne olursa olsun. Abi çok zor Everest'e çıkmak ya. Acaba ne kadar yolumuz var? Şu an buralar acı kolay ama. Hani ben onu merak ediyorum. Aha yeni yer. Oha ya. Aa çok var abi. Arkada da çıkar var. Ama burada da var mesela. Abi nereye gidiyoruz ya? Allah. Aa dikkat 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 ol. Tozlaşmış kar yok değil mi? Dikkatli gidiyoruz. Burada yok iyi. Aha bak şurada var.
Dikkat, dikkat. Dikkat şuradan. Dikkatlice gidelim. Hadi. Hı. Aha şurada var arkadaşlar. Ama onlar ne? E biz nasıl geçeceğiz buradan? Bunları öldürmemiz mi lazım? Öldürürüz ama sıkıntı yok diyecektim. Ne lan? Wither. Hı. Abi. Ne ki burada ya? Nasıl yeneceğiz biz bunu? Okla öldürmemiz lazım mecburen. Aha bak şurada da var. Lan. Bir. Abi ya onları ver bana. Biz buradan zor. Kafa çıkmadı hiç ya. Kafa çıkar diye düşünüyorum. Aha burada tuş var lan. Ya bir git dayı ya senle ya. Senle mi uğraşacağız ya? Senle mi uğraşacağız? Aha düştü gitti ulan. Abi de yavaşlık verdi bu. Neyse kısa bu ne? Neden bu kazma verdi? Ver kazmayı abi. Biz kalkanı takmadık. Kalkanı ver. Hı. Kalkan da gözükmüyor ki ama neyse. Tamam. Yolumuza devam edelim biz. Tozlaşmış karlara dikkat edelim. Onların bir tanesi şu an bitti burada. Ölüm döşeğindeyiz. Ben buradan sonra yoktur diye düşünüyorum ya. Bayağıdır var zaten. Biraz daha olmasın ya. <laughs> Bize bir kıyak geçin ya. Çıktım tam düşünüyorum. Aha yeniden doğum noktamız. Bayağıdır yoktu diyecek mi? Uyuyor tamam. Boşlukta doğmayalım. He. Arkadaşlar düştük. E biz eşyaları nasıl geri alacağız ya? Arkadaşlar mecbur eşyasız devam edeceğiz. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyun bizi boşlukta doğurdu. Eşyasız devam edeceğiz. E bizim bloğumuz da yok. Biz nasıl çıkacağız buradan kanka ya? Abi bloksuz buradan nasıl çıkalım ya? Bizi dımdızlak ortada bıraktı oyun ya. Ya oyun ya. Hı. Adam çıkıyoruz ya, çıkıyoruz, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hı. Çıktım, düz duvara da çıktım. Hı. O kadar becerikliyim yani. Eşyalarım olmasa bile düz duvara da çıktım ya. Hı. Oyun bizi boşlukta doğurdu abi ya. Yandım.
Düşersek orada da ölürüz. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok kardeş. <laughs> Sıkıntı yok. Vararım artık. Varalım. Abi altı dakika oldu, hadi varamadık hala. Uf, uf. Keçiler. Lan ay! Gitti o neyse ya. Ha burada iki tane daha keçi var. Aa arkadaşlar vardık. Eee vardık, ne oldu şimdi? Ben atlıyorum yeter ya. on bir milyon dolarım da yok. Kazıkladılar beni ya. Lan. Ya ben ölmek istiyorum. Milyon, milyon doları vermediler bana. Ben ölüyorum ya. Hakkınızı helal edin. Ya. Ya. Ya biri gelsin beni öldürsün. Bir milyon dolarım nerede? Arkadaşlar kazıkladılar beni. Bir milyon dolarım yok ya. Arkadaşlar ben sinirleniyorum. Çok videoyu kapatıyorum. Ben çok sinirlendim. Görüşmeyelim lan hatta. Görüşmeyelim. Çok sinirlendim.